Oha diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar, ben Sıla. Bu videoda tüm zamanların en zengin insanlarını öğreneceksiniz. Hemen söyleyelim, videomuzda yer verdiğimiz kişilerin servetlerinin parasal karşılığı günümüz şartlarına uyarlandı. Birçok ekonomiste göre Moğol İmparatoru Cengiz Han gelmiş geçmiş en zengin 10. insan. Cengiz Han fetihleri sayesinde o dönemde bilinen dünyanın neredeyse tamamına sahip olmuştu. Toprakları uçsuz bucaksızdı. Ancak akıl almaz derecede zengin olmasına rağmen büyük bir hazineye sahip değildi. Çünkü fetihlerden elde ettiği zenginliği ordularına dağıtmayı tercih ediyordu. Öyle ki Cengiz Han'ın sarayı bile yoktu. Kıl çadırda yaşıyordu ve sürekli seferdeydi. 9. sırada Microsoft'un kurucusu olan Bill Gates var. Bu firma başta Windows işletim sistemi olmak üzere Word, Excel gibi birçok yazılımın yaratıcısı. 80 milyar dolar serveti olan Bill Gates yaşayan en zengin insan olma özelliğini de taşıyor. Şirketi Microsoft'un değeri ise 400 milyar doların üzerinde. 8. sırada Ford firmasının kurucusu olan Henry Ford var. 200 milyar dolar servet yapan Ford dünyanın ilk seri üretilen otomobil markasını yaratmıştı. 7. sıra Amerikalı efsane iş adamı John Rockefeller'ın. Servetini petrole borçluydu. Onlarca rafineriyle devasa bir imparatorluk kurmuştu. Neredeyse 100 yıl yaşayan Rockefeller öldüğünde 340 milyar doları vardı. 6. sırada demir çelik zengini Andrew Carnegie var. 1835 ile 1919 yılları arasında Amerika'da yaşadı. İskoç göçmeni olan Carnegie, Amerika'da yükselen binalar sayesinde 372 milyar dolar servet yaptı. Ekonomistlere göre Sovyetler Birliği'nin eski başkanlarından olan Joseph Stalin tarihin en zengin 5. insanı. Stalin, Sovyetler Birliği'nin en güçlü olduğu dönemde devletin tek ve mutlak yöneticisiydi. Sovyetlerin 1950'deki ekonomisi dünya ekonomisinin %10'undan fazlasına eşitti. Bu da yaklaşık bugünkü 7,5 trilyon dolar nakit paraya eşdeğer. Hindistan'da hüküm süren Müslüman Türk Babür İmparatorluğu'nun hükümdarı Ekber Şah da gelmiş geçmiş en zengin insanlardan biri. 1542 ile 1605 yılları arasında hüküm süren Ekber Şah o zamanlar Hindistan'ın tamamını tek başına kontrol ediyordu. Ülkesi Orta Çağ'da değerli ürünlerin büyük bölümünü üretip ihraç ettiği için son derece zengindi. Öyle ki küresel ekonominin %25'ini tek başına üretiyordu. Hindistan ekonomisinin ve dolayısıyla da zenginliğinin tek sahibi Ekber Şah'tı. Bu da onu gelmiş geçmiş en zengin insanlar sıralamasında 4. yapıyor. Listemizde gelmiş geçmiş en zengin 3 kişiye geldik. Dünya tarihindeki en zengin 3. kişi koltuğunda Çin İmparatoru Shenzong oturuyor. 1067 ile 1085 yılları arasında hüküm sürdü. Uçsuz bucaksız imparatorluğunda güçlü bir merkezi yönetim kurmuştu. Bu sayede tüm ekonomiyi kontrol edebiliyordu. Çin'in en ücra köşelerinden bile vergi topluyordu. İmparatorluğu döneminde ülkesi dünyadaki toplam ekonomik değerin %30'unu üretiyordu. Bu da doğrudan Shenzong'a aitti. Servetinin büyüklüğünü anlamak için günümüzde Amerika'nın yarattığı toplam ekonomik değerin tek bir kişiye ait olduğunu hayal edebilirsiniz. İkinci sırada Ağustos ayına ismini veren efsanevi Roma İmparatoru Augustus var. O Roma İmparatorluğu'nun ilk hükümdarı. Milattan önce 63 ile milattan sonra 14 yılları arasında yaşadı. Yönettiği imparatorluk döneminin en büyük askeri ve politik gücüydü.
Augustus günümüz parasıyla 8-10 trilyon dolar civarında servete sahipti. İşte bu da tarihin en zengin insanı olan Mansa Musa. 1280 ile 1337 yılları arasında yaşadı. O dönemde Afrika'daki en önemli siyasi güç olan Müslüman Mali İmparatorluğu'nun kralıydı. Batı Afrika'da bugünkü Gana ve Mali'yi kapsayan bölgede hüküm sürüyordu. Ekonomistlere göre rakamlarla ifade edilemeyecek kadar sınırsız bir serveti vardı. Zenginliğini göstermek için anlatılan bir öyküde Mansa Musa 60 bin kişilik bir kafileyle hac için Mekke'ye gidiyor. Bunların 12 bini köle ve görevleri ise Musa'nın hazinesini taşımak. Geçtiği yerlerde o kadar çok altın dağıtıyor ki Mısır ve Arabistan'da altın fiyatları düşüyor ve enflasyon artıyor. Sıra video önerisinde. Tamer Oyun Delisi'nde Assassin Go isminde Türk yapımı bir oyun oynadı. Bu müthiş oyunu yakından tanımak için lütfen tam şurayı tıklayın. Diğer videolarda da görüşmek üzere, hoşçakalın.